Ağlatayım mı annesini biraz? Kızın annesine babasına. Seansın kayıt ve yayın haklarını veriyorsun.
Tamam hocam yayınlansın. Ama buzlu olursa ben dedim daha iyi olur ama Şenol abi dedi senin gibi.
Ya bu siz olsun mübarek sakalın da çıksın be. Bizde de var mesela şimdi.
Aynen.
İsmin nedir?
Melih. Evet hocam.
Melih kardeşim. Nereden geliyorsun bize?
Bursa hocam.
Bursa'dan.
Evet.
Bizi takip ettin sanırım sen de.
Evet ettim ya.
Ne kadar zamandır?
Mantıklı geldi yani.
Ne kadar zamandır takip ediyorsun?
Ne kadar zamandır hocam takriben 1,5 sene falan oldu. Yani ben bakıyorum bayağı da hoşuma da gitti yani hizmetiniz güzel yani Allah razı olsun. Dua ediyorum yani ben sana hocam. Hani ayetten Allah diyorum.
Allah razı olsun.
Sayik Erol Tangut'u nefsi mutmaine et. İnşallah evliyalardan et diyorum. Yani ediyorum yani hocam.
Estağfurullah. Biz günahkarların arasından çıkamadık.
Aynen. Ya yok yani ediyorum çünkü yaptığınız hizmet çok güzel yani.
Estağfurullah. Hizmeti devam ettiren, istifade edenlerin dualarıyla devam ediyor.
Evet.
Bizde hiçbir şey yok. Şimdi Melih kardeşim, seni buraya atan rüzgar ne taraftan esti anlat bakalım.
Evet hocam. Şimdi hocam beni buraya atan rüzgar şöyle oldu yani. Nasıl oldu? Ben bir 5 aydır yani bu olaylarda yaşamadan 5 ay önceden de hani bir çalışıyordum yani bir yerlere artık ya başlamıştım. Zaten çalışamıyordum. Normalde dar alanda yapamam. Hani bir işe girmiş çalışıyordum. Oradan ayrıldım, oradan çıktım. Sonra bir 3-4 ay geçti. Sonra ben birine kızdım. Yemin ettim oraya bir daha gitmeyeceğim dedim. Vallahi billahi tillahi dedim. O yemini bozdum, kefaret ödemedim ben ona. Bozunca o anda gece bir sıkıntı yaşadım. Yani gittik. Gece sıkıntı yaşadım şöyle. Evde yatıyordum. Onlar artık gelmiş artık herhalde bilmiyorum. Ruhsat muslat bir şeyler yapıyorlar. Yüzüyorlar hakikaten öyle yani. Ruhsat almışlar büyük ihtimal hocam. Ben yatıyordum yatakta. Yatağı bir bire sallıyordu bir şey. Bir şeyler dolaşıyordu üstümde. Anladım tamam dedim. Bir şeyler var. Zaten korkmuyorum.
Yemini bozduktan ne kadar zaman sonra Melih?
Yemini bozduktan sonra hocam 15 gün sonra.
15 gün sonra. Demek ki Rabbim bir 15 gün o yemin kefaretinden bir süre veriyor.
Aynen 15 gün 20 gün veriyor.
Çünkü Allah adına yapıyorsun yemini.
Aynen. Sonra hocam ha sonra hocam işte sallayınca bunlar girdi.
Bir şeyler geldi, sallamaya başladı.
Kalbim daralıyor. İşte sen Ya tövbe estağfurullah. Çok kötü durumlar yaşadım yani. Allah muhafaza, Allah kimseye vermesin yani. Yani öyle bir şey, kalbim daralıyor, intihar pozisyonuna kadar yani ya yapmam da yani ya biri beni oraya sürüklemeye çalışıyor, işte kötü yollara sevk etmeye çalışıyor. Zaten geçmişimiz kötü yani, iyi yerden de gelmedi işin aslı yani. Bu da şahit oluyor. Neyse hocam kötü yollara sevk ediyor işte, habire vesveseler geliyor kalbime, işte sen bittin, bir daha senden çıkmayacaklar bilmem ne. Ay anasını satayım. <laughs> Dedim yapacak bir şey yok. Artık bir şeyler oldu yani hocam o anda.
Hı hı.
İşte ben size aradım dedim böyle böyle, siz bana ümit ışığı oldunuz, gel dediniz. Ondan sonra böyle bir rahatlama oldu bende. Böyle bayağı bir rahatlama oldu. Hatta bir 10 gün falan rahatlama oldu.
Hı hı.
Şöyle oldu. Misal ben oradan çıktım. Yani şu an ben konuşurken de tırsıyorum ya. Neyse hocam çıktım oradan. Yani pardon. Aradım birini. İşte onda şey varmış. Varmış işte falan filan. Dedim abi dedim böyle böyle hani bizim durum hal mesele durum böyle hani bizim bir hoca vardı, bir Mustafa Hoca, o da dedi ki birkaç kişi içinde çözmüş bu dedi. Bir bak dedim belki işe yarar dedi. Ama ben biliyorum yani bu Elfazı Küfür'de yazıyor. Ahmet Ziyaettin Gümüşhane'nin kitabı var Camil Mutun diye. Orada yazıyor bir insan diyor ben diyor bilmem ne işte ifritlerden cinlerden haber alıyorsam kafir olur diyor yani. Bu alenen yazıyor.
Bunu nerede yazıyor tam olarak?
Tam olarak Camil Mutun hocam kitabı eser. Ahmet Ziyaettin Gümüş Nakşibendi şeyhlerinden bu zaten. Hocam şunu çıkarıyorum çok yandım.
Evet. İşte. Ne diyor Şeyh Hazretleri cinlerden yardım alanlarla ilgili?
Ya orada yazıyor işte mübarek kitap yazmış. Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadı diye. Yani akaidi elfazı küfür kısımları. Hani bir insan diyor ben diyor onlardan haber alıyorum.
Evet.
Benim var dese diyor bilmem ne dese diyor. Hani gitti diyor. İman gider diyor. Kafir olur diyor. Neuzubillah.
Peki şimdi böyle bir hüküm varken merak ettiğim şu.
Evet.
Bazı nakşiler sakallı, cübbeli, sarıklı, işte bizim hüddamlarımız var, hadimlerimiz var diyerek
Yalan. İnanmıyorum hocam. Ben zaten inanmıyorum da.
cinlerden yardım alıyorlar.
Evet.
Mesela onların gönderdiği bir memiş var.
Evet.
Genelde ehli tarikler oraya gidiyorlar. Benim diyor dedelerim var diyor. Tavana bakıyor bakıyor cinlerden aldığı haberlerle insanları yönlendiriyor.
Hocam bak şöyle bir şey söyleyeyim. Misal ben bu kitabı sonradan tavafuk etti bana. Hani sonradan denk geldi okudum ben bu kitabı.
Hı hı.
Hani Elfazı Küfür'ü şeyini, hükümlerini. Ondan önce bilmeyerken aradım. Şimdi ben zaten aramam da yani. Bir daha ara desem de aramam ya. Bir tane arkadaş var bizim geçen denk geldi. Ya bende böyle bir hal var hocam. Tamam Allah bana özel bir yetenek var. Hocam ben musallatları Allah'ın izniyle biliyorum. Zaten onlar beni gördüm başlıyor eller ayakları kıpırdamaya. Böyle hareketler yapıyorlar. Tamam diyorum gel. <laughs> Devam edeyim misin? Geçen bir arkadaş var. Dergahta bizim Hatmi Hacı olma biz Nakşiyiz hocam. Bu menzile bağlıyız biz de. İşte konuştuk onunla falan.
Hı hı.
Ne yapıyor değil misin? İnsan ne yapıyor? Tanımıyorum da. İsmi ne? İşte ismini ver söylemeyeyim. Dedim çaktırmadan sordum şimdi fitne de oluyor vakıfta. Musallat var mı dedim.
<laughs> Var dedi. Var var var. Hadi gel dedim aşağı konuşalım. İşte seni anlattım hocam dedim böyle böyle. Hani ben dedi gittim dedi birilerinin yanına.
Hı hı.
Bir tane ismini vermeyeyim. Gene Bursa'da böyle böyle bir zat varmış. İşte yanında isim bile takmış onlara. Mavi yeşil diye. Neyse o yeşil işte geliyormuş. Bedeni tarıyormuş. Bilmem ne yapıyormuş. Yok çıkarıyormuş. Bilmem neymiş. Dedim. Sonra ne dedim? Dedi ki bana şey dedi. Ne o? Sen şimdi böyle git gel. Senin dedi daha çok artacak. Sen dedim işte affedersin arkadaş sen zaten oraya gidersen senin artacak. Küfürden gitmekten artacak yani. Ne artacak? Çünkü onlar habire seni sevk edecek.
Hı hı.
Zaten onlar vesvese veriyor. Cinniler saldırıyor, şeytanlar saldırıyor.
Evet.
Zaten sıkacaklar seni. Bir de sinir hastalığın varsa ta o sinirden sonra bir de yemin edeceğim benim gibi şey yapacaksın. Ondan sonra <laughs> gel babam git babam. Yani öyle yani. <laughs> Ondan sonra işte bu sonra hocam ben o adamı aradım. O adam geldi hakikaten. Böyle bir şeyler hissettim yani. Böyle kafamda bir değişik oldu. Bir çekti böyle kendini büyük ihtimalle. Ve 10 dakika böyle bir rahatladım herhalde öldü o. Anam o gitti hocam sonra bir geldi bir tane. Ya 10 gün boyunca hocam bir fiil uyumadım. Çok affedersin. Validenin yanında yatıyordum ya. O, çünkü büyük ihtimal dişi olduğu için ondaki o enerji onu çakıştırıyor mu abi öyle uyuyordum, rahatlıyordum. Yoksa onun dışında ben uyuyamıyordum. Tek başıma uyuyamıyordum. Tek başıma uyuyorum. Bir gün yataktayım böyle bizim zaten bir oda var. Orada pis oda olduğu için biraz varlar orada.
Hı hı.
Böyle yatıyorum orada herhalde o birbirinden bir de kuvvet oluyor. Destek oluyor hocam onlar. Alınca yattım böyle bir hal oldu. Sabaha kadar zaten uyumadım. 3-4 saat geçti. Ondan sonra şöyle bir beynim böyle bir şey girdi buradan. Böyle bir kendimi toparlayamadım. Ne oldu böyle uyuyamadım. Böyle beynimin içine söyledi bunu. Sonra gitti bu hocam. Ya o şey bitti. Ne o? Ramazan bitti. Dedim sıra bende bakalım. Bir başladım hocam. 30 gün belki oruç tuttum. Hani kefaret olsun, yemin kefareti, şey kefareti, işte bugüne kadar işim kulaklarından bilmem gelen hepsine kefaret olsun niyet ettim oruç tutmaya, oruç tutmaya.
Hı.
Öyleli şu an bitti. Ama var gene. Gitmiyor. Şimdi bitti. Nasıl bitti? Yani eskisi gibi daha fazla hüküm süremiyor. Mesela öyle oluyor hocam, iş yapamıyorum.
Ama hala bir şey var vücudunda, bir enerji var.
Tabii canım. Bak şurası sıkılıyor böyle. Bu kasığıma geliyor. Sonra kasıktan sırtıma vuruyor. Aşağı yukarı dolaşıyor. Lisanıma resmen giriyor.
Yani annenin elini bir kere tuttun.
Abi bilmiyorum artık kimin elini tuttum.
<laughs> Oradan <laughs> genelde.
Ha. Şimdi hocam konuşuyorum mesela telefonda konuşuyorum. Ya böyle bir hal oluyor böyle. Bir geçiyor kendinden. Ya diyorum bu lafı ben kullanmadım ya diyorum nasıl oldu bu? Böyle ben kullanmamam gerekiyor. Ya diyorum belki de hani bilmiyorum şimdi bir şey de yoktur belki de çıkmaz ama var ya bak şu an bile ağrı var. Ya buraya gelirken abi de şahit suratım kızarıyor. Ay anasını korkular giriyor içime. Ya bire daralıyorum bak 4-5 gün namaz kılıyorum böyle hocam.
Eski cahiliye döneminde annene el kaldırmışındır ve o esnada vücuda girmiştir tosunun. Onu alınca rahatlarsın. Böyle bir feraha <laughs> kavuşursun.
Tövbe ettim hocam. Hani annemden helallik aldım dedim bir daha yapmayacağım.
El kaldırma farklı bir şey. El kaldırmanın tövbesi yok. El kaldırma elle.
Kısas mı? Ya, tokat yiyeceğiz yani.
Kısas. <laughs>
Aynen, izlediğim videoları oradan biliyorum yani.
Onun yeri bellidir. Sol küreğinin 8 parmak altı, sol baldırın, sol ayağının dışından doğru uzanan bir hattır.
Aynen.
Oraya girdim o kalır.
Peki hocam oynar mı yani içinde, sana vesvese verir mi insana? Sağda da var mesela, büyük babamdan beddua aldım babama. Bu tarafta da var büyük ihtimal. Çünkü neden var?
O baldırda değil, daha yukarıda olur.
Babamdan
Şu omuz başında olur, sağ omuz başında.
bilmiyorum. Babamdan beddua dedim. Büyük babam babama beddua etmiş. Allah demiş sana bir evlat versin. Senden bin beter olsun. Ben çıktım ortaya. Birinci evlatım bana. Öyle yani.
Baba sağ mı?
Baba sağ.
Babayla sürtüşüyor mu?
Babayla arada bir. Ama sonra helallik de almıyorum ondan. O biraz şey mi? Neyse. Çekiyorum dayak girelim. <laughs> Ya öyle yani.
Sıkıntı yani.
Aynen sıkıntı. Allah yardımcısı olsun.
Büyük baba rahmetli.
Büyük baba rahmetli.
Oradan bir enerji geçmiş olabilir. Namaz kılıyor mu peder valide?
Annem ara ara kılıyor işte. Annemin hastalıkları, rahatsız midesi alındı benim annemin.
Hı hı.
Rahatsız yani veya rahatsız. Annem yani komple midesi yok.
Midesi alındı. Neden?
Neden? Kanser, mide kanseri geçirdi. Sonra işte midesi alınınca
Kaç kardeşsin Melih?
ben bir tekim annemden babamdan. Bir de has kardeşim var. O analar ayrı babalar bir. Yeni doğdu o da.
Anneler ayrı, babalar bir.
Tabii.
İkinci kez evlendi baba o zaman.
Yani ikinci evlilik oldu. Aynen.
Ondan bir çocuğu daha var.
Evet.
Peki bu aile içi tartışmalar vesaire hiç bitmez zaten.
Aynen şeytanlar full basıyor zaten. Şimdi hocam İslami bir ahlak yaşantı olmayınca yani sıkıntı yani insanda sıkıntı oluyor yani.
Nerede yaşıyorum demiştin?
Bursa hocam.
Bir kontrol edelim bakalım Melih ne var sende.
Bak.
Ne yapıyor Melih? Nereye geliyor?
<laughs> Bilmiyorum hocam bir şey oldu.
He? Bu nasıl bir geliş? Melih.
Sert girmiş hocam.
He?
Sağlam girmiş. Tutuyorum kendimi. Tutuyorum. Tutuyorum gidiyorum. <laughs> Bay bay. <laughs>
Bir şey çekiyor yani.
Çekiyor evet.
Net.
Evet.
Buralarda yok.
Yok çok çekmedi.
Ama şurası harbiden bir adakçı bu Melih.
Hayda.
Şurada.
Sıkıyorum. Gitmeyeceğim.
Sıkmasan gideceksin değil mi?
Gidiyorum. Biraz hafif gidiyorum aynen.
Serbest dur. Tamamen serbest. Sadece buradan bakalım bir Melih.
Tamam.
Serbest dur.
Şu an hissetmedim.
Aa. Hocam ayağım şu an o yer geriliyor. Gerilmiyor gerçi, durdu. Şimdi bay bay.
Şu an net. Bir yat bakalım üstü. Böyle dur bakalım. Sen ne yapıyorsun? Okuyor mu, çalışıyor mu?
Ben hocam çalışıyorum.
Nerede?
Şu an bir iş yapmıyorum da normalde şey yapıyordum. Asma tavan falan yapıyordum öyle. Babamın yanına gidiyordum.
Baba ne iş yapıyor?
Makineci.
Okul mezuniyet mi senin?
Mezuniyet lise terk.
Çok okumuşsun.
Aa, yok.
Burada.
Yok.
Anneye bir tövbe yaptırmışsın.
Aynen.
Videolarda gördüğün gibi.
Aynen yaptırdım.
Babaya yaptıramadın mı?
Aa, baba sert.
<laughs> Babaya yaptıramamışsın, evet.
Arkadaş var. Ama şey yaptım. Büyük babamın mezarına gittim. Allah orada çok pis. Allah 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 Allah.
Kimin mezarına gittin?
Büyük babamın.
Hmm.
Orada biraz var. Orada yok galiba. <laughs>
Sen kaç yaşında başladın namaza?
Ben mi? 17 yaşında başladım. Bir ara işte terk oldu. Allah affetsin. Sonra gene başladık. Tövbe ettim.
15-17 dönemi çok, 17 arası çok şey miydi? Kötü mü geçti?
Psikopatlık vardı. Allah Allah. <laughs> Ne oluyor hocam? Çok yok ama.
Şurada.
<laughs> Hocam ben senin boks videolarını seyrettim ya. Ben de kickboks yapıyordum bir ara. Gerçi 5 aydır yapmıyorum aynen.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
Anneye el kaldırmışım bileyim. <laughs> Şurada.
Şerefsiz.
He?
Aynen.
O burada duruyor.
<laughs> Ya hoşuma gidiyor hocam. <laughs>
He?
Hocam hocam dur. <laughs> O canıma değsin. Yapacağım ya. O şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Hep böyle namazda da beni güldürüyor.
Yakalandı ya.
Ama tövbe ettik ya, lisana gelmez. Oh. Ah. Oh.
Tövbe ettiğin için lisana gelmez ama.
Ah. Onun kuyruğu değil mi hocam?
He.
<laughs> Aynen.
Öğrenmişsin kuyruğunu muyruğunu.
Çok merak sardım ya. Ah! <laughs> Tamam hocam tamam. Sensin hocam sensin tamam.
Dur.
<laughs> Dur. Orada da var.
Burası normal. Serbest dur.
Gene ağrıyor. Var var biraz var.
Ama asıl şurası.
Aynen orada.
Bundan daha ziyade sende asıl olan ne biliyor musun?
Heh.
Yat sırt üstü.
Yüz.
Ya fakir sırt üstü yat, ya fakir doyurma ya yetim doyurma adağı var sende. Yat sırt üstü. Sırt üstü yat.
Nasıl ya, anlamadım.
Sırtının üzerine yat.
Ha. Heh. Faiz bölümü. <laughs> Tamam.
Serbest bir dur. Serbest dur.
Allah. Gıdık kalıyor.
Asıl burada senin. Dur. Bak. Aşırı bir gülme hissi geliyor mu buradan?
Ya öyle niye öyle?
Bak burada yok o. Serbest bir dur. Bak burada yok. Ya yetim doyurma, sevindirme veya fakir sevindirme, doyurma. Şurada.
Aynen vardır. Çünkü çok öyle. <laughs> Hocam dur hocam.
Şurada. Yukarıdan bastırınca veri veriyor. Serbest bir dur. Şuradan ve veriyor mu şuradan?
O vermiyor hocam. Allah.
Dur be.
Ulan muskalar ne böyle?
Şurada. Şurada.
Çekme.
Muhtemelen annenin midesi öyle gitti yani. Ya yetim doyurma dedi, ya fakir doyurma dedi.
Büyük ihtimal.
Adadı. Birden fazla adadı. Enerji midede hasar verdi. Şurada.
Allah. Aynen.
Direkt burada. Tövbeleri yapmasaydım bu sendeki var ya konuşurdu ha. Bir daha yatsana yüzüstü.
Konuşuruz ha. Sağ taraf. Oralar hep doğuştan ağrıyor benim ya.
Serbest bir dursana bir.
Hocam kerpeten gibi o sende de. <laughs> Omuz o kadar ağrımıyor da. Ah.
Şurada var değil mi?
Ah, orası da aynen doğuştan beri var. Sıktı mı bir canım acıyor. Aha, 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 aha. Ulan ne çok nokta varmış iblisler, şerefsizler.
Evet, şurada.
Allah.
Şurası da şey. Neyse. Şu kısası bir alalım. Bu da faizin şeyi orası. Orada biraz faiz. Serbest midir?
Aynen.
Şurada bak görüyor musun? Bir de faiz maiz de mi aldın? Ne yaptın?
Hayır canım, kredi hiç almadım.
Kredi kartı mı kullanıyordun?
Hayır. Banka kartı kullanıyordum alışveriş yaparken. Bankaya para yatıyordu.
Hı hı.
Öyle.
Ve her yaptığın alışveriş 3 lira 5 lira bankanın kumbarasına düşüyordu.
Bilmiyorum, onu bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum. Çekmiyordu, para çekmiyor. Çekmiş olabilir de önce Halkbank falan da vardı gerçi. Onlar şey kesebiliyor.
Burada vücut kesinlikle kabul etmiyor. Anında açığa çıkıyor bak. Şurada ya. Alkol almış mıydın?
Onu <laughs> evet.
Stop yap lan. Her şeyi çekme oğlum. Şimdi.
Aldın zımba gibi işte. <laughs> Gördün mü? Bak buradan zaten çekilme yok. Ortadan daha fazla şey vardı. Şurada. Dur yine serbest dur.
Biraz gidiyor.
Psikolojik yapıyorsun. Şu an çekmiyorum zaten. Serbest dur. Serbest.
Tamam serbest. Kasmıyor.
Vesvese yapma hiç.
Tamam vesvese yok. Var sanki ya hocam. Şöyle gidiyor biraz.
Şeyden kaynaklı. Fakir doyurma ya da yetim doyurma. Oradan midenin ne dedik? Sağı. Serbest bir dur. Bitişik ayakları bakayım bir. Serbest dur. Hiç sıkma kendini. Çekilme hissediyor mu?
Yok. Uyuştuğu için hocam bir şey hissetmiyorum komple.
Dur bakayım.
<laughs> Komple uyuştu.
Serbest dur.
Hissetmiyorum.
Değil şu an. Geçmiş olsun.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ukba bin Amir el-Cuhani radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 10 kişilik bir topluluk geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 9'uyla beyatlaştı ve birinden el çekti. Dediler ki, Ya Resulallah, 9'u ile beyatlaştı. Bunu neden terk ettin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki onun üzerinde temime, muska vardır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu eliyle kopardı ve onunla da beyat etti. Ve şöyle buyurdu. Kim temime, muska takarsa kuşkusuz ki Allah'a şirk koşmuştur.